Ziyarette yaptığı Kayseri ziyareti birinci eyalet ziyareti. Buraya gelme olasılığı çok. Sonrasında da hala hep inşai faaliyet devam etmiş. Yapı zaman zaman daraltılmış. Birçok mekan aslında daraltılmış. Hep gübre malzeme kullanmış. Bir kullanım görmüyor yapı. Muhtemelen on üç on dördüncü yüzyıldan sonra burası yapısı o zaman rahmetli olmuş Mehmet Bey bin dokuz yüz yetmiş iki ya da yetmiş üçlerde herhalde kenar gerçekleştirselerdi. E, sonrasında onlar gidince, kadrolar da gidince biz de bu yapıyı bilmiyorduk, böyle bir yapıdan haberdar değiliz.
Taş koyamayacağım.
Görselleri de paylaşalım bu işte. Tabii iki bin on yılında biz bunu fark edince önemli.
Neden bu kendi Mehmetler de yaptı?
Şey yaptık. İki tane şey yaptık.
Doğru. Olmayan bir şey
yüz elli Yöntem yapalım o zaman. Ama uzun bir süre hemen buraya acil şey yapalım.
E, bu mozaikli yapı kalıntısı bizim aslında e, ilk baktığımız dönemde e, çok önemli bir noktada başlamıştı. Böyle e, yazıların olduğu, Latince yazıların olduğu ve ayrıca e, Grekçe yazıların olduğu mozaikler vardı ve geometrik süslemeli örnekler vardı. Çalışmalar ilerledikçe biz gördük ki burası e, küçük bir alan değil, gerçekten e, önemli bir yapıya ait bir kalıntı ve e, ilerledikçe de e, çıkan, açığa çıkan mozaiklerden ve duvar yapı temellerinden de biz bunu net bir şekilde görmüş olduk. E, şu anda üç bin metrekare bir alana ulaşıldı. Burada yaklaşık altı yüz metrekare bir taban mozaiği bildiğimiz e, mevcut ama her geçen yıl e, bu sayı da artıyor. Şu anda bu yıl yapılan yeni çalışmalarda da bazı noktalarda mozaikler açığa çıkarıldı. Teknik konularla ilgili tabii hocamız bilgi verecek ama şöyle de e, bir husus var. Biz e, geçtiğimiz yıllarda burayı dördüncü yüzyılın başlarında özellikle üç yüz otuzlar gibi bir tarihlendirme yapılmıştı ki bu tarihler özellikle açığa çıkarılan mozaiklerde doğru sonuçlar verildi. Yaptıkları analizler ve çalışmalar veyahut da dönem üslupları gibi birçok faktör ortaya konulduğunda ancak diğer alanlarda yapılan çalışmalarda gördük ki burası yani bu tarihten daha önceye gidiyor. Yani üç yüz otuzlarda yapılan bir bölüm var ama şu an için üçüncü yüzyıla ve daha da öncesine giden veriler var. Tabii bunlar her birisi bütün olarak değerlendirildiğinde burası önemli bir yerleşim olarak, önemli bir yapı olarak başlamış ve sonrasında üst düzey bir noktaya gelmiş ki Roma döneminde, sonrasında işte Bizans döneminde artık muhteşem bir hal almış. Çünkü niye derseniz şunun için söylüyoruz. Taban, taban mozaiklerine baktığımız zaman hem e, geometrik süslemelerin niteliği, işçilik gibi birçok faktör bize bunu net bir şekilde gösteriyor. E, hatta duvar kalıntılarında gördüğümüz kadarıyla duvarlarında biz böyle e, freskli olduğunu da e, görmüş olduk. E, tabii çalışmalarımız devam ediyor. Şu an iki bin yirmi dört çalışmalarımızda iyi bir yol kat edildi. Devamı da gelecek. E, her geçen gün alan genişleyerek devam ediyor. E, şu var, e, biz burayı tabii ki kazı çalışmaları bittikten sonra e, bakanlığımıza sunup e, burada bir düzenleme yapıp gezilebilecek, görülebilecek ve e, bütün ziyaretçilerin ziyaretine açılabilecek bir noktaya getirmekte planımız var. Ama ancak bu planlama kazı çalışmaları sonlandıktan sonra yapılacak. Çünkü nokta sınırları görmemiz gerekiyor bu anlamda ve planlamayı ona göre yapmamız gerekiyor.
Kapadokya bölgesinde önemli yapılardan bir tanesi olan Örenşehir Roma Villası, biraz önce Şükrü Bey'in de belirttiği gibi e, en erken dönemiyle yaklaşık olarak üçüncü yüzyılda tarihlendirilen bir villa. üç bin metrekarelik bir alan üzerine yayılıyor ve Kapadokya açısından önemine baktığımızda biz Kapadokya'da kagir, yani duvar örgüsüyle inşa edilmiş üst düzey konutlar hakkındaki bilgileri genel olarak e, kaynaklar aracılığıyla ulaşabiliyoruz. Arkeolojik anlamda e, Kapadokya bölgesi içerisinde şu anda kazılarını gerçekleştirdiğimiz Örenşehir Roma Villası kadar e, geniş ölçekli bir konuta sahip değiliz. Biraz önce söylediğim gibi üçüncü yüzyılda ilk evresi, fakat daha sonraki süreçlerde de biz yapının kullanılmış olduğunu biliyoruz. iki bin bir iki bin yirmi bir yılından itibaren devam eden çalışmalarda e, oldukça geniş boyutlara sahip taban mozaiklerini ortaya çıkarttık. Ve bunların içerisinde özellikle geometrik motiflerin yoğun olarak kullanılmış olduğunu görüyoruz. Ayrıca dört tane yazıtımız var. Bunlardan bir tanesi e, Latince, diğer üç tanesi de e, Yunanca yazıtlardır. Ve bunların içerisinde bir isim, Hyakintos ismi oldukça önemli. Hyakintos'un kim olduğuna dair çalışmalarımız devam ediyor. Onun kim olduğuna dair de e, kaynaklar aracılığıyla bir bilgiye ulaşabilirsek e, yapı hakkında çok daha önemli şeyler söyleyebileceğiz. Bu ilki çalışmalarımızda biz yapının e, güneyinde başladık çalışmalarımızı ve yapının güney cephesini ortaya çıkartmış durumdayız. Aynı zamanda batısında ve doğusundaki çalışmalarımız da hala devam ediyor. Yapıdaki yapının şu anki alandan daha geniş bir alanı kapladığını görebiliyoruz. E, kazı çalışmaları dışında belgeleme çalışmalarımız da devam ediyor. Geçtiğimiz yıl e, üç boyutlu taramalarını gerçekleştirmiştik. Bu yılda e, yapının rölevesinin e, çizimleri gerçekleştiriyor. Hem mozaiklerin hem de mimari kalıntıların e, çizimlerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüzün izinleriyle e, sürdürmekte olduğumuz Örenşehir e, mahallemizde bulunan e, mozaikli yapı kalıntımızın e, iki bin yirmi dört yılı kazılarına Temmuz ayı itibariyle e, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın, İncesu Belediye'mizin ve Kaymakamlığının ve diğer birçok paydaşın destekleriyle başlamış bulunmaktayız. Değerli arkadaşlarımız ve işçilerimiz marifetiyle sürdürdüğümüz kazılarda şu ana kadar hocamızın da bahsettiği gibi önemli arkeolojik veriler ortaya çıkarıldı. Kazılarımız bu ayın sonuna kadar ki süreçte hava koşulları ve mevsimsel koşullar izin verdiği süreçte devam ettirilmesi yönünde planlama yapmaktayız. İnşallah şehrimize ve özellikle önemli, her geçen gün turizm potansiyeli artan e, ilimize dair e, önemli bir turizm noktasının bu alanda e, birkaç yıl içerisinde e, meydana gel-, getirilmesine katkı verdiğimiz için biz de Kayseri Müze Müdürlüğü olarak ve ekibimizle, değerli hocamız ve burada çalışan başta arkeolog arkadaşlarımızla birlikte e, gurur duymaktayız.